İzmit Belediyesi Sosyal Destek Hizmetleri Müdürlüğü'ne bağlı Asırlık Çınar Evimizin üçüncü şubesini Kuruçeşme'de açmış bulunuyoruz. elli yaş üstü bireylerimizin sosyal, kültürel, fiziksel ve zihinsel olarak faaliyetlerini yürütüldüğü kurum olarak faaliyete geçtik. Bu faaliyetler arasında e, fiziksel egzersizler, sanatsal aktiviteler, zihinsel aktiviteleri sayabiliriz. elli yaş üstü büyüklerimizle bu faaliyetleri sosyalleşmeleri amacıyla gerçekleştiriyoruz.